kendiniz yapıyorsunuz mesela. Çoğu kişi. Şey. Ne lan? Bak sana özelden saniyeli bir yer attım. Bak sadece kaliteyi izle. Yani aklın gider. sikmedim lan. <laughs> ya mesela ben bunları çok kriş bulmuyorum. Eğleniyor. <laughs> ha, harbiden öyle bu arada. Şey yapıyor yani hani. Adam bile, çalışmış çalışmış bu abi bak. Adam buna yemek karışıyor. <laughs> <var şöyle. gülüyor> Çivi çakarım de. Sonrası fazla komik değil abi ya. Aç! Fırtar da bir yanımızı yırtar. Tamam. Bırak! Senin yüzünden oldu işte. Ya abi ne oluyor lan? Bırak! Babama şöyle hareket yapsam yemiyorum. Apar katılır mısın bir tanemle. <laughs> Erkeğe ver bu Tamam. Erkek <laughs> işi <Erkek> mi o mu? Erkek işi mi? Ya troll aile oğlum ben size söyleyeyim. Aha! Daha kaç günde görüşmüyorsan gel öpeyim seni gel. Yo bak ben çok sıkıldım kardeşim. Sürekli her gün her gün senin yüzünü görüyorum. Bir daha görüşmeyelim kardeşim. Tamam bro kusura bakma yani ben bu kadar sıktığımı bilmiyordum seni eyvallah. Bir <laughs> <laughs> şey anlamadım. Mesela bana cringe gelmiyor abi yani. Hani, ya, bu ya, cringe e, değil yani. eğlenmiş. Ya eğlenmiş. Bir senaryo yapmış. Ya, güzel de yani. Işte, hani İzle. Ne oğlum siktir yedi hayatım lan. Sonu iyiydi. <laughs> <laughs> Şopalaydı. Çenesini kırdı çocuk. Denize gidiyorum ben gecen mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok köpek balığı falan sikeriz. <gülüyor> <gülüyor> ne alakalı? Hiç beklemiyordum ama. Saçmalığı bir demek ki millet bu yüzden bu kadar gülüyor. Boşluğuna geliyor demek abi. Ne ben bunları niye diyor gülüyorsun ya? Kılap sen bizim ortamdan olamazsın kardeşim. Bu kadar günde göre seni atıyorum buradan. <laughs> Abi hiç beklemiyordum. Bak bu, o, bu arada Bir şey diyeceğim. Halloween bana da komik geliyor. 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 Niye öyle Yakalayacağım. Memleketi sömürdü bitirdi. Ben de bunları bitireceğim. Pat pat pat. Ya taşıyor. Ya taşıyor. Vallahi bunu da endirdik. Bunu da göçeceğiz şimdi. Biz bunu nasıl göçeceğiz şimdi? Lan bunu nasıl göçeceğiz ya? İlacını ver şunun lan. Onun ilacı benden. Gel. Gel buraya. Getir rek. Gel buraya. Gel gel buraya. O şimdi bizi taşıyor Hadi gidelim.

gol. Ay bu iyi. Jordi. Eğer kan da kit alas. Cüzdanı bırak yoksa yersin daya. Bu azuzu bir Rabbin Cüzdan bırakılmaz. Konuşmaya devam edersen namazın kabul olmaz. E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı benim şey kayama ya bu. He. He. Habriyat dur bakayım bekle beni bekle <laughs> beraber kayalım da. <laughs> La bekle beni. Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor abi? Göndür beni. Göndür beni. Lan lan. Lan. Yok lan. Bırağ. Yırmağa gidiyorum. Lan yırmağa gidiyorum. Ney bok yerler ki? Lan. Oğlum. 2 metre duvarmış ne anladın? Bir şey sandım ben de ya. Hadi abi. Vay bu. Kısap sana sözlüdür. <laughs> Dün gece saat 2-3 sularında yaptığın sözleşmeyi acilen geri çekmezsen olacaklardan ben sorumlu değilim. Mert, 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 Baksana şu elimde ya sanki baksana bir bak. <laughs> Arkadaşlar gözüm yanıyor. Takip eder misiniz? Ama... İşte işte bak bunlar bunlar beni bozuyor <laughs> abi. Bak, beni bunlar bozuyor. Az önce tadındaydı bir şeydi böyle. Bu, bu çok garip. Tatsız. Şu olayı artık takibe bağlama mevzusu da vaydı yani. Amına koyayım gene kaldık yolda. Saatin altısında karanlık da oluyor ve ben yolda kaldım tamirciyi dinlemezsen de çıkan yola madem hava borsu çok çok tatlı konuşuyorlar ya. Gerizekalı Erdem sürmeyeceğim bu atayı yaygalın yolda maddem. Anlayın. Bugün ne yiyeceksiniz? Bugün saman üstü havuç. Arpa. Küspe. Malın. Tost zaman. Süt yiyelim, karıştırıyoruz ve veriyoruz. Afiyet olsun. Tamam memur bey ben bir tane küstahın bulmuştum da buraya getirdim. Evet. Ya ya. Ne, ne bu? Ne bir dakika ne? Abi mi? izle bunu. Bunu izle ya. Tamam memur bey ben bir tane küstahın bulmuştum da buraya getirdim. Aferin sana ver bakayım sahibini arayalım. Buyurun. Ben. Memur bey kolay gelsin. Benim cüzdanım bulunmuş ama. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Memur bey bunun içinde para yok. Yok mu? Sen bulduğunda cüzdan boştu değil mi? Yani ben bulduğumda içinde para yoktu, hemen götürdüm. Yalan söyleme lan ne yaptın parayı? Abi gerçekten ben almadım. Çıkar lan cebindeki paraları. Benim sadece 1 TL'm var. Ver şunu. En azından 1 lirayı kurtarabildik. Abi paramı alma o benim dört günlük simit param. Beyefendi çocuk yapmadım diyor. İsterseniz çok üzerine gitmeyin. Bunlar böyledir memur bey. İçindeki paraları alırlar sonra bizden de para alabilmek için burada beklerler böyle. Çık git lan buradan. Gel buraya. Buyurun memur polis bey. Ne yapıyorsun sen burada? Ben okuldan çıktım eve gidiyorum. Bak cenaze var. Bu kimin cenazesi biliyor musun? Bilmiyorum. Kimin cenazesi? Sabah cüzdanını bulduğun adamın cenazesi. Çıkışta 1 liraya kahve almış. O kadar paranın içinde yüzen adam 1 liralık boğulmuş. kahvede kahve boğulmuş. Ben nakka işte... Ay, o olayı nasıl ben dakika bağladı onu anlamadım be. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>